Hiç benzemiyor değil mi Afyon'a?
Hiçbir yere benzemiyor.
Öyledir. Fark ettirmeden çarpar yalnız bu hava. Üşütme.
Afyon'un ayazından sonra bu ne ki? Çok özledim seni ben. Kaç sene oldu? İnsan saymayınca fark etmiyor da.
Arada geldim ya ben.
O sayılmaz ki. Okul bitiyor mu bu sene?
Bitiyor. Ama uzmanlık falan daha çok var.
Doktor oluyorsun. Ne güzel be.
Oluyoruz bakalım. Gümüş. İçeride çok mu üzüldün?
Niye hiçbir şey söylemedi? Çekip gitti. Ben ne yaptım ki ona?
Yapmadım bir şey.
Öyle kötü oldum ki Kader. Yer yarılsa da yerin dibine girseydim. Anneannem de var orada. Mehmet Fikri amca olmasaydı ben de çekip gidecektim.
Ah be Gümüş.
İstemiyorsa zorla değil ki Kader.
Erkekler yapar böyle şeyler. O da korkuyor. Normaldir. Hem dizinin dibinden ayrılmaz sonra. Ağlıyor musun sen? Kız gelin oluyorsun be. Ağlanır mı Gül?
Ne bileyim ben.
Hem ağlarım hem giderim. Neydi bu be? Ha?
O şarkı öyle değil bir kere.
Nasıldı hatırlamıyorum.
Yüksek yüksek tepelere.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Hadi be. Senin bir tanesini hor görmesinler.
Annesinin bir
Uçan da kuşlara malum olsun.
uçan da kuşlara ben köyümü
Ben köyümü özledim. Hem annemi
Ah, bir bu eksikti. Yakında davar da güder bu yalının bahçesinde. Bahar, çok dikkatli olmak lazım. Anladın mı?
Anladım yenge.
Yeter baba, belini sakatlayacaksın.
Karışma sen.
Paşanın oltasını getirmemişsin.
Çok yakışıksız bir iş yaptı.
Genç daha.
Bu kızı üzerse sebebim olur.
Kız toparlar onu.
Nereye gitti bu balıklar yahu?
Kısmet baba.
Kısmetin batsın.
Kimin bu araba?
Bir arkadaşım.
Kimmiş bu arkadaşın Tuğçe?
Tanımazsın.
Tuğçe!
Sen arabam yok kendin gel deyince. Taksiye mi binseydim?
Allah'ım ya.
Ay Osman amca.
Korktun mu kız ödlek?
Kusura bakma Osman amca, kadere baktıydım. Denizi görünce dalmışım.
Kader bu saatte. Hastanede şimdi o.
Nasılsın?
İyiyim iyiyim sağ ol. Kader zaten öbür tarafta, büyük evde kalıyor. Odası var.
Ha bilmiyordum ben.
E burası küçük, yetişkin kız. Sen beni pek hatırlamıyor gibisin.
Hatırlamaz olur muyum Osman amca, daha dün gibi.
<laughs> Dün dediğim bak kaç sene olmuş. Afyon'dan çıktık geldik buralara yerleştik. Mehmet Fikri sağ olsun. Nereden nereye? Küçücüktün sen be. Kaderle oynardınız topalların çayırında. Nereden nereye? Gelin geliyor dediler. Kim dedim? Bak şu dünyanın işine. Bizim Gümüş oldu mu sana Gümüş Hanım?
Aman be Osman amca.
Öyle öyle. Hanımlığını bileceksin. Herkes yerini bilecek. Ayaklar baş olur da başlar ayağa düşmesin. Bak Mehmet'e. Aslan gibi delikanlı değil mi? Mehmet Fikri'nin gelini oldun mu dünyada korkmayacaksın. Oğluna kızına serttir ama gelin dedim mi tamam. Bak göreceksin seni nasıl kollayacak o.
Sağ olsun.
İyidir iyidir, hepsi iyidir. Biraz başta yabancılık çekersin ama zamanla alışırsın. Hem sonra Şeref Hanım pek boş koymaz seni. Kaderle arkadaşlık edersiniz. Hiç aramazsın Afyon'u.
Anneannemi özlerim diye korkuyorum Osman amca.
Oh, gidersin özlersen, ondan kolay ne var? Mehmet seni götürür.
İnşallah.
Ha yalnız evde dikkatli ol ha. Büyüktür, kaybolursun.
Yere iplik sererim, baka baka bulurum ben yolumu. <laughs>
Neredesin?
Az dolaştım.
Odana baktırdım yoksun. Kaçtın zannettim. Hazır mısın?
Ne vardı ki?
Aa, bilmiyor musun? Alışverişe çıkacağız.
Çarşılara mı gideceğiz?
Çarşılara gideceğiz. Emirdağ Mensucat etekliyle nikah kıydıracak halin yok herhalde. Hadi acele et, Gülsüm'ü de alacağız daha.
Mersi.
Buyurun.
Anneanneme söyleseydim keşke Şeref teyze.
Şimdi Gümüşçüm, alınma ama. Senin şu hitaplar konusuna biraz özen göstermen gerekiyor.
Nasıl?
Hitap, hitap. İnsanlara ne diyeceğiz? Kimi nasıl çağıracağız, değil mi çocuğum? Şimdi bu teyzeydi, amcaydı. Biraz dikkat etmek lazım.
Kusura bakma Şeref teyze, ben bilmediğim için böyle şey...
Tabii tabii. Bilmemek ayıp değil. Ha, ben haber verdirttim Safiye Hanım'a. Yaşlı başlı kadın, yorulmasın şimdi bizimle, istirahat etsin.
Tamam. Şeref teyze, şimdi benim sana ne söylemem gerekiyor?
Canım, kendi aramızda o kadar önemli değil. Fakat başkalarının yanındayken en doğrusu hanım demek. Siz demek. Bizler cemiyete ait insanlarız değil mi çocuğum? Yarın hayırlısıyla atlatalım şu nikahı. Babamızın gönlü olsun.
Tamam.
Sonrasına da sonra bakarız.